Karpuz Abi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı resimleri bulacağız. otuz sekiz soru ve her soru on puan. Abone olduysanız başlayalım. Farklı olan arıyı bul bakalım. Farklı olan gülü bulabilecek misin? Hangi ananas farklı bulabilecek misin? Hangi çiçek farklı bak bakalım. Farklı olan büyüteç hangisi bak bakalım. Hangi çiçek farklı bak bakalım. Farklı olan kiraz hangisi? Hangi sayı farklı bak bakalım. Hangisini tercih edersin? Ahmet Can Dündar mı yoksa Sıla Dündar mı? Seç bakalım. Farklı olan çiçeği bul bakalım. Farklı olan mum hangisi? Dikkatlice bak ve farklı ayakkabıyı bulmaya çalış. Hangi sayı farklı? Bak bakalım. Farklı yeşilliği bul bakalım. Abone olup kanala destek verirseniz çok sevinirim. Uçaklara dikkatli bak ve farklı olanı bul bakalım.
Hangi oyunu daha çok seviyorsun? Roblox mu yoksa Minecraft mı seçimini yap ve yorumlarda belirt. Farklı olan kuşu bul bakalım. Hangi çanta farklı bak bakalım. Farklı olanı bul bakalım. Farklı olan bavulu bul bakalım. Video sonunda kaç puan aldığını yorumlara yaz. Hangi kayan yıldız farklı? Hangi sayı farklı? Bak bakalım. Farklı boks eldivenini bulabilecek misin? Hangisini tercih edersin? Çikolatalı puding mi yoksa sütlaç mı, seç bakalım. Farklı olan mektubu bul bakalım. Hangi bardak farklı, dikkatlice bak. Farklı sayıyı bul bakalım. Dikkatlice bak ve farklı hamburgeri bul bakalım. Hangi sayı farklı bak bakalım. Farklı atı bulabilecek misin?
Farklı olan harfi bul bakalım. Hangisini tercih edersin? Galatasaray mı yoksa Beşiktaş mı seç bakalım. Farklı olan rüzgar gülünü bul bakalım. Hangi yemek farklı? Dikkatlice bak bakalım. Farklı telefonu bulmaya çalış. Farklı olan sayı hangisi bak bakalım. Farklı fotoğraf hangisi bak bakalım. Biraz zor bir soru soralım. Farklı rakamı bul bakalım. Zorlanacağına eminim. Son ve zor soru. Farklı meyveyi bul. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.